Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Alistar oynuyoruz. İlk eklenti Halo'nun cesaret çıktı gördüğünüz gibi. Örs'ten de AD ve AP çıktı arkadaşlar. Kudret Kristali çıktı. Şimdi arkadaşlar yorumlarda çokça soruyorsunuz. Eklentileri oku bize diye. Bir dakika, Allah niye öyle oldu? Bir saniye. Ping'den.
Aynen.
213 ping olunca tabii hocam. Arada böyle şeyler oluyor arkadaşlar ama bazı zor görün.
<chuckles>
Eklentiyi okuyacağım birazdan size. Ne yapıyorsun lan Vi? Ben şu barda uçmak istiyorum. Nasıl stun yedim lan ben orada? Oğlum biraz ping'den zor oluyor da onu halledeceğiz arkadaşlar.
Duvara çarptı ya.
Elim alışır birazdan. Ben bunu döverim kanka bu arada. Gel lan.
Tamam.
Ha diğeri geldi. Dövemiyorum galiba.
Geliyorum oraya.
Stunladım. Bir daha. Bunu bir şöyle fırlattım. V'ye bir fokus. Oğlum bana bir de Q'ya veya W2 çıksın var ya. Ölümsüz olacağım. Pat. Ver kalkanımı aslan. Benim skill'in dolma süresi niye bu kadar uzun? Hadi. Adamsın. W gelirse ölmem. Tamam. Çok güzel abi. Kalkanı da aldık.
Dışarı atacağım, dışarı atacağım.
Çok iyisin. Bir stun daha koydum. Çok iyi be.
Çok iyi be.
Nice. VP kanka. Dostlarım bu tarz videoların devamı için bir saniye durup like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar Halo'nun cesaretinin olayı rakibi stun attıktan sonra size kalkan veriyor. Yani olayı bu tamamen. Cassiopeia mı alalım?
Olur.
Bazen konukları falan da size tekrardan anlatayım arkadaşlar. Bilmeyenler olabilir. Bazıları sadece videolarımı izliyor. Hani oyun oynamıyor. O yüzden onlar için söylüyorum. Cassiopeia gelecek mi bakalım. Gelene göre söyleyeyim. Ha, Briar geldi. Puh. Neyse arkadaşlar bu Briar'ın olayı da tur hasarını arttırıyor. Elenme riskin var ya mesela diyelim sen bu tur kaybedersen eleniyorsun. Eğer o turu kazanırsan da sana biraz can veriyor. Olay bu. Yetenek hız ayakkabısını çaktık. Let's go. Geliyorum kanka. Vurmayın lan adama. Hayırdır oğlum siz? Gel lan. Dur. Neyse vuramıyorlar Allah'tan sana ya. Gıdıklıyor.
Vallahi.
Oh bir de ben stun. Aldık şöyle köşe. Lan nereye gidiyorsun lan sen?
Abi. <chuckles>
Yanlış oldu kanka ya. Çaprazına atayım dedim de. Neyse. Geliyorum. Oğlum bak.
Bunlar bana niye eksi vuruyor?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Harbi gıdıklıyorlar. Ferit sen bir dur kanka. Şu şeyi bir keselim biz kurbağayı. Stunladım kanka. Vur kafasına. Adamsın. Lan bu gıdıklıyor ya.
Chris niye bana vuruyorsun kanka?
Bu niye bir bir vuruyor harbiden?
<chuckles>
Ha, çifte silah var.
Tam W bastığında W bastım. <chuckles>
<laughs> Çok iyi. Epe. I don't negatif demişti Bobby. <laughs> Eksi vuruyor harbiden. Kanka Kızıl Armağan, kan büyücüsünün miğferi, ilahların kılıcı var. Kızıl Armağan bir ihtimal olabilir aslında. İlahların kılıcını alsam entropi çıkartır mıyım?
Ya dur bir dakika.
Çok iyi.
Entropi için 1-2 yenileyelim.
Bende var bu arada. <chuckles>
Harbi misin? Yanar. Gerçeklik kırılması, Kızıl Armağan, ilahların kılıcı. Bilemedim ya. Kızıl Armağan'ı mı alsam? İyileştirme ve kalkan gücü de veriyor aslında. İşe yarar ya Kızıl Armağan. Alıyorum. Yenilemeyi eklentiye saklayacağım arkadaşlar. Bunlar. Kassadin'de Voglet var. Kindred'da da ölümcül tempo yenilmez. Kanka şunu bir yıkayayım kafasına dedim de. Kule geç.
Bunlar vuruyor işte.
Evet biraz şey çıktı.
<chuckles>
Vurdum lan, bir stun vurayım dedim. Bak şimdi bak. Bak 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 Kassadin'e bak. <laughs> Kassadin'i bayılttım oğlum. Kombonun krallığını gördün mü kardeşim? Ya Kindred. Oğlum. Dipten vurdum ya, Q boşa gitti.
<chuckles>
Pardon. Geliyorum. Bak şimdi bakan Kindred'a bak. Bak bak lan nasıl değmedi oraya? Aynı Kassadin'e yapmıştım da bu olmadı. Benim E bitmeden E'm yeniden nasıl oluyor lan? Ben bunu keserim kanka bu arada. Bak Hüseyin. Bunu ben attım dışarı, öldü. Yattı ara o.
Ben de çiçeği alıyorum. Ultim gelecek.
Çok iyi. Lan bu da yattı ya.
Ulti de attırmıyorum lavuğa.
<laughs> Manas da bitmiş zaten.
<chuckles>
Hadi kardeşim kendine iyi bak.
Zınk.
Çok iyi VP kanka abi. Oğlum çok kanser olduk lan. Ne bunlar abi? Temeli sağlam mücevherli. O Urgot. Ne alaka lan Urgot'a mücevherli? W'si kritik vurdurur mu ki? Dur bakayım, merak ettim. Yapabilecek mi öyle bir şey? Ya kardeş. Queen ne yapıyorsun lan? Vurdular biraz. Hüseyin ben şunu şöyle bir tuttum. Ne durumdasın? İyisin gibi.
Hocam.
Ben biraz canman aldım da biraz gidip KKK uf. Kalkın lan ayağa. Abo.
Öldüm.
Ultiyi bastım. Oğlum Urgot full kritik vuruyor lan harbi. İşe yarıyor mücevherli. W'sunda. Olaya bak anasını satayım.
Değil mi?
Kardeş bir bırak la. Oha. Bir şey söyleyeceğim. Harbi iş yapıyormuş. Ve adamın kritiği yok daha. Doğru dürüst. Vay Hüseyin.
Ne geldi?
Eylemsizlik.
Oo.
Aslında bir dakika dur.
Güzel olabilir biliyor musun?
Bak bu güzel olur. Acaba lokomotif çıkar mı? Denesem mi? Ya da alsam mı direkt? Alıyorum ya bunu. Stun atıyor sürekli.
Dene.
Deneyeyim mi?
Dene dene.
Kamikaze. Nektar sıkıcı. Kıpırdama. Eylemsizliği aldım.
Tank Engine çıktı. Üf.
Lokomotif. Hadi bakayım.
He.
Tank Engine. <laughs> Lokomotif.
Graves abim ne yapıyorsun? La oğlum. Gecikmeli vurmasam. Şunu bir stunladım abi. Canı al direkt.
Alamadık.
Bu Bel'Veth biraz vuruyor ha.
Yapacak bir şey yok abi ona.
Graves'a vuruyorum biraz.
Alıyorum ama Velvet de bana dalıyor. Bir de can çekmesi var lavuğun. Biz bunu nasıl keseceğiz ki?
Abi bunlar biraz problem sanki şu an. Canı alabiliyoruz mu? Alamıyoruz, yok. Şu an çok üstüyüz abi.
Allah.
Graves'un hasar çok fazla ya. Çek kılıcımızı var ya.
Evet.
Neyse bakacağız. Bunun bir de late'i var kardeş. Bekleyin lan. Herkes güçlendi lan. Biz niye güçsüz kaldık? <laughs>
<chuckles>
Bana ne iyi olur? Aha, yıkım ayini. Come on, come on, jump jump. Haydi bakalım. Abim ne yapıyorsun abim? Morde abim sakin ol abim. Morde ne yapıyorsun lan? Oğlum benim ultim açıktı. Sen psikopat mısın? Kanka TP'ye gireceğim bir. Hop. Lan hah, ben girdim, o giremedi. Malphite ultiyi attı bu arada. Ben W atarken tam. Geliyorum. Aa, enti.
Allah.
Enti.
<chuckles>
Geliyorum. Dayan biraz. Yetiştim. Kanka canı hızlıca alabiliyor musun? Alamıyorum gibi.
Almaya çalıştım ama olmadı gibi aynen.
Yürü git lan sen. Seni bir kesersem her şey güzel olur aslında da. Bir şöyle doşladık şöyle ama. Öyle inceden inceden. Lan! Kaldırır mıydım seni ya?
Alabiliyor musun?
Kanka dur, kaldıramıyorum.
Kaldırırsın şu an bu arada. Ya da şey yap, oyun sonu kaldır, canlı olacağım ya aynen.
Alan. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Koşuyorum. Kalk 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 kalk.
Koş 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 koş.
Kaldırdım. Alır mısın? Aa, ultinin içinde hasar yemiyorsunuz.
Yemiyoruz evet.
Ama çıkışı var.
Ama ultideyken keser beni.
Evet. Ente ente ente. Can boyut, büyü nüfuzu, sıvışma. Can boyut alıyorum abi hemen. Benim itemler ne? Lanet var. Okay. Bard da sıkıntılı ya biraz. Nani, o Morde'nin hızı ne lan? Neden o kadar hızlı? Ha, sığınak. Morde niye dışarı gittin Ena? <laughs>
Yo.
Alo.
Ne yaptın abi?
İyi kanka, sen ne oğlum? Senin mikin kapalı gözüküyor ama konuşuyorsun. Nasıl oluyor lan bu iş?
Evet evet. Evet evet. Bug'e girdi. <chuckles>
<laughs> Şimdi Talon ya.
Ama biz ilk vurmuyoruz. Senin şeyin var pardon. LB o zaman. Gel la gel, görünmez oluruz belki vuramazlar sana. Gel gel Yusuf koş.
Ya, abi dur. LoL'ü bulamıyorum.
La koş.
Heh.
LB. Oğlum ya.
<chuckles> Bulamadım. <chuckles>
Var bize gelsin. Gelmedi fuck. Kötü oldu bu. Sende bölüm sonu var ya onlar buraya pik.
Bundaki ilk vuruş şey oluyor direkt. Katil kimdeki gibi oluyor. Şey. Kiralık katil oluyor.
Katil kim? <laughs> Yok şey neydi vampir kim?
<chuckles>
<laughs> Şimdi sıcağı hisset alev geçti ölüm döngüsü.
<chuckles>
Bir yenileyeceğim abi. Kainatın merkezi iş yapar gibi de. Ölüm döngüsü işe yaramaz. Alev geçidi. Alev geçidini alsam. Yakmalı bir şey alsam.
E bu kadar.
Olabilir aslında.
Yeteneklerim. Liandry alınabilir biliyor musun?
Aa alev geçidi. Alev geçidi çok iyi olur ona. Niye diye soracaksın. Direkt skill'ler bayağı hızlı sınırsız oluyor aynen.
Sınırsız olur. Hadi bakalım. Liandry alacağım bir de bunu tetiklemesi için.
<clears throat> Ben şu an bir şey merak ediyorum abi.
Arkadaşlar bunun olayı da... Heh söyle.
Bu hani pasiften dolayı range'i büyük ya Poppy'nin.
Aha.
Pasifi vurduktan sonra bu dönen yıldızlar da küçülüyor mu?
Küçülüyor. Aynen küçülüyor. Oğlum adam kuleyi ne alaka ya? Kanka can alıp geliyorum bekle. Koşuyorum Yusuf.
Küçülmüyormuş bu arada abi.
Hadi ya. O kötü oldu.
Hmm.
Bard'ın ultisi kaç saniye moruk? Ha oğlum ne alaka? Q attım geri geldi. Şey, W attım geri geldim. Kaç? Aa, sıçtık.
Öldüm ya.
Sıçtık moruk. Aha! Üf.
Oha uf.
Basketi gördün mü moruk? Sen bir dur biraderim.
Oy kalkana bak.
Aa! Yürüyün gidin lan.
Tamam senin skill'ler sınırsız ya.
Oldu oldu. Of. Çok iyi gitti, bunu kaldıracağım. Kalk lan. Yürü git lan.
Öldü.
Bunu attım dışarı. Hop tamam. Skill bekliyorum. Bir W da benden. Yürü git lan buradan. Aha!
<chuckles> Çok iyi.
<laughs> VP kan güzeldi. Leander Leander neredesin? Çık.
<chuckles> Çek Esma çek.
<laughs> Bir sadece biraz direnmem gerekiyor o açılana kadar. Yanma başlıyor ya. Şimdi benim bir de kalkanları bufflayacak bir şey lazım bana. Bir ruh gömleği alacağım.
Yaklaşan kış yaklaşan kış.
O daha mı iyi oluyor?
Al görürsün abi açıldıktan sonra. <chuckles>
Şey mi? Kalkan, gelen kalkan şeyi mi arttırıyor? Ne yapıyor?
Evet evet evet.
Aa. İyiymiş mi? Lan nasıl değmedi ötekine? Yusuf.
Morde benden boş hasar yiyor şu an.
Ha, ne güzel. Kanka ben bunları sektirmeye başlayacağım şimdi. Morde kardeş dur bakayım sen şurada. Of. Malphite kafa attı benim şey. Aa, dışarı biraz erken mi attın ne?
Morde'yi yolladım sıkıntı yok. Yo yo Morde benim ultiye geldi ya yolladım dışarı.
Tamam.
Daha yeni geldi yanıma. <chuckles> Ultisi başa gitti Morde'nin de.
Çok iyi. Makul. Oğlum ya WQ'yu yapamıyorum gerçekten pingden.
Ben çok çabuk eriyorum ya.
Evet. O biraz kötü oldu.
Kardeşler bir sakin mi olsanız ya? Yürü git lan. Oğlum Morde. Seni keseceğim lan. Çık lan dışarıya. Gel lan. Çık lan. Gel lan buraya. Taş adam.
Beni alabiliyorsun abi.
Alan kapanıyor. Aha sıçtık dur. Canı alayım bari.
Şuradan alırsın ha.
Dur. Oğlum seni... Kanka bir saniye gelemiyorum ya.
Okey.
Ben bunu atarım dışarı zaten. Problem yok.
Hey, ölmeye gitti zaten.
<laughs> Oğlum 600 AP olmuşum lan şundan. <laughs> Daha yeni. Şans kristali iyileştirme ve kalkan gücü. Bak bak bak. Duydunuz zilin sesini. Alıyoruz. Kalkan bufflayacak her şeyi aldık anasını satayım.
Lokomotiften bir tane bile alamam. Bir tane almışım abi.
Yapma be. <laughs> O ne oğlum?
Ne alaka lan?
Hiçbir fikrim yok. Bu lokomotifte bozukluk var ya bu arada. Geçenki videoda da olmuştu. Gelin lan. Kardeş sen bir kalk bakayım. Sen bir git lan buradan. Bir daha kalk lan. Yürü git lan. Hüseyin vur vur. Ağzına ağzına vur. Yapıştır. Öldü bu. Nereye kardeş? Gel buraya gel. Nereye gitti lan? Ha. Oha ne vurdu lan o bana? Hüseyin bunu köşeye vurduk. Stun'la vur vur vur. Ben de bir daha vurdum. Hop stun'dan çıkamıyorum.
Oho.
<laughs>
Nice hoca.
BP kanka.
Bir anda 3 oldu. <chuckles>
<laughs> Kavuran çek abi ne geldi?
Aha. Random prizmatik.
Ruhların hakimi yanar aslında güzel.
Omnisol. Güzel.
Sil baştan ağır el kavuran şafak var. Aslında kavuran şafakla senin için iş yapabilirim ama sil baştanla da zaten skill'lerim sıfırlanıyor ya. Arada bir tur daha sıfırlayabilir.
Aslında sil baştan güzel olur aynen. Onu bir de denk getirirsin.
Aldım o zaman. Hı hı, aldım o zaman. Sen son kış mı dedin? Yaklaşan kış mı?
Yaklaşan kış aynen.
Bu kalkan gelen kalkanı arttırıyor mu emin misin?
Evet.
Tamam hadi sana güveniyorum.
Bu kendi de kalkan veriyor diye biliyorum.
Kendi veriyor onu biliyorum ama gelen kalkanları güçlendiriyor mu onu bilmiyordum.
Ya şimdi şöyle bununla şunu aldın ya. Sen zaten kalkan canavarı olacaksın şimdi.
E hadi bakalım. Oğlum ben neyden hasar yiyorum ya? O adam kendi kendine ölüyor bu arada enayi.
Barda baksana kendini öldürüyor. <chuckles> Çiçeği al abi.
Kanka bir daha kaldırdım onu. Bir tane daha vuracağım da. Bir defol git lan artık. Yani can alıyorum ben bir.
Tamam.
Alıp geliyorum. Bize kim vuruyor? Ben onu ayıkamadım tamam mı?
TP'den geldim abi barda.
Tamam. Tamam Bard'ı ben biraz daha kovaladım. Ağzına tüküreyim ultinin ya. Ben V'yi şey yapıyorum burada. Sen onu kes.
Tamam bardı ben uzaklaştırdım.
Tamam ben bunu dövüyorum. Sen de ben vurayım. Şunu dışarı atacağım geliyorum.
Gel buraya. Dışarıda stunladım bir daha. Sen gitmeseydin keşke dışarı. Tamam kaldı o orada. Giremez giremez. Biz de kaldık burada. Bir gel lan. Kafa atayım sana bir gel.
<chuckles>
Çık dışarı. Allah belanı ultini. Çık dışarı. <laughs> Bir daha atacağım, bir daha atacağım.
Oo çok iyi çok iyi. <chuckles>
Yere git. Bay bay. Gel kardeş bir daha.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Oğlum kalkan 65K kalkan almışım şeyden. Yıkım ayninden 26K. Kafayı yemelik olaylar yaşanıyor şu an.
Şimdi yaklaşan kış dönüşecek. Üf.
Şimdi ayakkabının yerine ruh gömleği alabiliyorum. Ama yetenek hızımda bir azalış olacak da.
Hı hı.
Almalı mıyım? Ya da alalım.
Şey duruyor mu sende? Diğeri tamamen duruyormuş.
Örs alırız bir tane de. Belki Örs'le yetenek hızı gelir. Aha geldi.
Olur.
Geldi zaten. Şans. Zaten sıfırlanıyor ya zaten şu skill'den. Çok da bir kaybımız olmaz.
Hı hı.
Ruh gömleğiyle de kalkanı bufflayacağız. O kudurdu car. Kalkan canavarı. Morda 25 level olmuş lan.
Hı hı. Ben şimdi ruh gömleğiyle...
So, beni ultiye çekti. Tamam ben bunu içeride sektireceğim top gibi.
Tamam artık bana vuramazlar bunlar da.
Tamam. Ben bunu top gibi sektiriyorum da combo break oldu. Lan Malphite. Çık lan oradan, canı bırak. Ha manam biterse biraz problem Allah'tan şeyimiz var. Ben niye bu kadar hasar yedim ya? Çok iyi. Kanka Malphite niye bu kadar vuruyor ya?
İnfilağa öldüm abi.
Neye öldün?
İnfilak patladı. Full candan tek yedim.
Ona alaka ya. Morde beni çektiğin iyi oldu aslında kardeş. Ben seni keserim burada. Hadi.
Doğum açıldı abi, direkt çiçeğin oradayım.
Tamam. Abo patlayacağız. Ya oğlum şu.
İyisin hocam, beni alıyorsun.
Aldım. Lan!
Alamadın. Abi.
Ağzına tüküreyim böyle işin. Kalkan aldım şöyle bir. Vur. Bir daha aldım.
Tamam. Alıyoruz alıyoruz alıyoruz.
Kalkanla kurtaracağız, vur. Ananı satayım.
Of çok iyi.
<laughs> Ya şurada kaldıramadım dedim herhalde sıçtık.
<chuckles> Harbi orada bir trollendi hocam.
Ya ama ucunda da kalmazsın be kardeşim. Kalk be.
Ben bir prizmatik daha mı yapıştırsam?
Yapıştır. Kritik vuruş ihtimali alacağım hocam.
Twin Mask geldi.
Aynı için. O, olur. Da benden ne çekiyor? AP'm artıyor sürekli. AP'nin işine yararsa belki. Bilemiyorum. Emin değilim.
Gargoyle da. Aa aslında şundan mı alsam ya?
Neyden? Gece pelerini.
Şu an biz bu Queen'leri keser miyiz?
Yani keseriz diye inşallah ümit ediyorum.
Queen'leri kesersek bu lazım olacak çünkü. Aldım.
Al ya. Bunlarda da işe yarar. Urgot kritik atamaz. W ile.
Kanka ben direkt dövüşmeye başlayacağım bunlarla. Sana dalarlarken.
Tamamdır.
Kuleleri vurdurmaya da bir özen göstereceğim ama bakalım belli olmaz. Hop şöyle bir kalkın bakalım.
Oy.
Tamam. Şöyle bir daha kaldırdım. Tamam. İyi hasar, iyi hasar. Ben Queen'i bir burada bug'a sokacağım kanka. Sen ötekiyle dövüş. Ben bunu spamlıyorum. Hüseyin ben bunu kesiyorum inşallah da bu nasıl can çekme lan?
Bu da beni kesiyor. Bu da beni kesti.
Yapma be. Can çekmeye bak adamın.
Evet.
Bu Queen'de deli can çekme var oğlum. O ne lan?
Neyse tamam, Mordelerle dövüşüyorlar.
Kesemiyoruz.
Morde keser bunları.
İnşallah keser. Hadi Morde. Kaç puan gidecek lan bu tur?
Kesemezlerse de Randuin alırız.
Evet. Dur bakalım. Ya can çekmesi fazla. Ağır yara sende var. Senin Queen'le dövüşmen lazım. Ben Urgot'u döverim. %100 döverim.
Okey.
Çünkü standdan çıkarmıyorum. Bir tane daha alalım abi. Can alayım. Tamam. Hadi bakayım ne olacak. Oğlum 100k kalkan almışım lan. Bir de combo break olması çok kötü ya. Olmasa hiçbir şey yapamayacak. Hiç yani.
Değil mi?
Çünkü hani iki skill'den sonra benim skill direkt sınırsız oluyor. WQE yapıyorum sürekli. WQE.
Bakıyorum şu an Morde'ye.
Umarım keserler.
Morde neye eriyor la?
Queen ya. Queen vuruyor. Gerçi Urgot da vuruyor da.
Bir de o Morde niye böyle parlıyor?
Onu ayıkamadım biliyor musun? Bir bokluk var o işte de. Kostümden mi ki ya?
Sanmıyorum kostümden olduğunu.
Oğlum yapmayın ya. Nasıl ölürsünüz ya? Bunlarla kaldık.
Tamam. Ben şunu satıp şey mi yapsam? Ya da şunu satayım.
Olur.
Bir prizmatik deneyeyim.
Olur.
Aha. Bu çıktı.
Ne çıktı? Olur al.
O zaman şunu da ya yok, şunu satayım.
Bence dursun.
Ben de Randuin alayım.
Tamam olur.
Aynen. Böyle.
Olur olur.
Bu şey.
Olur. Olur. Kırılmaz. Örs alacağım gerisini.
Tamam.
Yetenek hızı alayım. AP artıyor. Hadi bismillah. Dövmemiz lazım. 40 can gidiyormuş. Kanka ben Urgot'a da alacağım. Queen sende tamam. Queen çok can çekiyor çünkü.
Tamam. Tamam tamam.
Bekleyeceğim biraz.
Tamam, vuramazlar galiba artık bana.
Ben şöyle bir stunladım abi bunları. Ben Urgot'u alıp gidiyorum. Sen git lan buradan.
Okey.
Queen nasıl takılı kalıyor ki? Ben Urgot'u şöyle bir devam ediyorum. Stun TP'ye girdi ya.
Queen bana yine vuruyor abi. Can çekmesini de aşamıyorum onun.
Bunda kanka şey var ya. Neydi onun adı ya?
Ağzına vurayım, bu ne ya? Urgot'u bir kestik.
Geldim geldim geldim, kes bunu.
Vur. Çok iyi.
Tamam.
Sıra bunda. Bunu dibe yaklaştırmayacağız. Dur. Atıyorum dışarı. Bir daha atacağım.
Tamam.
Hadi kapan alan. Bir daha attım. Hadi. Yes.
Öldü.
<laughs>
İlk önce o zaman Urgot'u kesiyoruz, sonra Queen'e dönüyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Oh, Queen dipteyken temeli sağlamı var ya kanka. Deli gibi can çekiyor. Onu hiç yaklaştırmamamız lazım.
Evet. Evet.
Vuracağız, çıkacağız.
Bende entropi fazla işe yaramıyor bu arada.
Bende olsa çok iyi olurdu da işte intro bana çıkmadı. Benim bu build'i bozamıyorum şu an. Bu build'im güzel.
Entropi yerine ne alabilirim?
Yerine ne alabilirsin? Güzel soru.
Anatema mı alsam acaba Urgot'tan az hasar yemek için?
Yani
Ya da Şahbaz da alabilirim. Aynen, Şahbaz alayım ben.
ben Şahbaz olur. Olur. Bunu zırh alalım abi. Bir tane de can iksiri tamamız. Hadi bismillah. Haydi. Come on. Abi bunlar direkt bana koşmaz umarım. Ben yine şöyle bir.
Direkt sana kaçacak büyük ihtimalle. <chuckles>
Kanka bunu uzaklaştırayım. Diğerini döveyim. Sen git lan buradan.
Abi
Lan ne oldu? Ben niye böyle kaldım? Bu Queen'e de vur bir yandan. Vur, ikimiz keseriz bence.
tamam, Randuin bastım.
Allah kahretmesin. Ebesinin hareketine uçtu. Kaldırdım bunu bir. Queen görüşümü kapattı.
Abi şeye, Urgot'a.
Urgot'a geliyorum.
Urgot keser bak beni.
Geldim.
Heh. Urgot'a full focus.
Aa!
Kaldırdım ikisini de derken
Beni kesti ya. Queen'i fırlatamadım uzağa ya. La deli gibi dibimize koşuyor adam.
yok, öldük.
Enti ya.
Enti.
Ez yazıyor bak.
<chuckles>
Hasar tablosuna bakalım bir de. Hocam hasarlara bak.
<chuckles>
Bu ne oğlum? 100K, 103K, 93K, 61K. Gayet güzel maç oldu bu arada. Keyifliydi. Bildiğin sınırsız skill'dik.
Evet.
Ama işte combo break olduğu zaman biraz problem oluyordu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ona da. Tanklanana bakalım bir de. Oha <laughs> 141K tanklamışsın. <laughs>
<chuckles> Daha ne yapsın bu adam?
Baksana. Garibim ya. Güzeldi. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.